Merhaba arkadaşlar, haftalık analizimize hoş geldiniz. Bu videomuzda dolar endeksi, korku endeksi ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerini değerlendireceğiz. Çünkü piyasayı takip ederken bize dönüt veren 3 önemli ürün arkadaşlar. Şimdi dolar endeksiyle başlıyoruz. Dolar endeksinde hafta içerisinde destek bölgesini zaten belirtmiştik ama biraz sarkmalar oldu. Kabaca 110.10 civarı buradan bir dönüş aldı. Tepkiler olabileceğini söylemiştik ama tepki tekrar artık trend yönünde harekete dönüştü. Yani şu satışın sonrasında tekrar yukarı yönlü ivmesini kazanmış oldu. Cuma günü özellikle kapanışa doğru da yükseliş geldi. Tabii tarım dışı istihdam verilerinin açıklanmasından sonra özellikle yukarı yönlü hareketini gerçekleşti. Şimdi önümüzdeki süreçte dolar endeksini nereyi takip edeceğiz? Şimdi şöyle bir şey söylemiştik. Zaten 112.6 ile 112.8 arasına kadar hareket devam edebilir demiştik. Yani ara analizlerde, hafta içerisinde yaptığımız analizlerde buraya kadar geldi. Buranın üzerine de attı. Eğer pazartesi ve salı günü enflasyon verilerine kadar arkadaşlar yukarı yönlü hareket devam ederse yukarıda bizim direnç bölgemiz şu 113.3 113.3 ile 113.8 arası. Burası daha önce direnç olarak çalışmış. Zaten 4 saatliğinde breaker block seviyesi arkadaşlar burası. Bu bölgeye kadar da fiyatın devam etmesi beklenir. Yani şu hareket bozulmadığı sürece yukarıdaki alana kadar devam etmesi beklenir. Yani piyasa üzerinde baskının bir süre daha devam edebileceği görüntüsü var. Tabii enflasyon verilerinden ne geleceğini bilmiyoruz. Enflasyon verilerinin beklenenden düşük gelmesi, yani enflasyonun düştüğüne dair bir sinyal oluşursa dolar endeksinde çok ciddi geri çekilme olacaktır. Ama olası kötü senaryoda o zaman arkadaşlar, yani şu zaten enflasyon verileri vaktinde buralarda olursak enflasyon verileri de yine kötü gelir ve enflasyon yüksek olduğu görülürse o zaman dolar endeksi tekrar yeni zirvelere, yani 113.8'lerin üzerinde kalıcı olup yeni zirvelere de gidebilir. Zaten çok kötü senaryolarda 118 ile 120 arasındaki bantlara kadar hedef var ama şu an sadece açıklanmayan bir veri üzerinde yorum yapıyoruz. Eğer dediğimiz gibi tekrar enflasyon verileri kötü gelirse arkadaşlar dolar endeksinde yeni zirvelere gidecektir. Yani önümüzdeki süreçte bizim takip etmemiz gereken dolar endeksinin bu bölgeye gelip, değil mi? Enflasyon verilerinin açıklandığı süreçte bu bölgede olur ve enflasyon düşük gelirse o zaman aşağı doğru tekrar sert bir geri çekilme olur. Yani temel analizde yorumumuz bu şekilde. Ancak Olmayan bir veriyi konuştuğumuz için şu an bir şey söylememiz çok zor. Direnç bölgesi olarak 112.8'in üzerinde kaldığı sürece 113.3, 113.8 arasındaki bu gri alanı test etmesi beklenir. Yine teknik olarak geri dönüş için ne gerekli? Geri dönüş için arkadaşlar şu gördüğümüz 112'ler, kabaca 112'lerin altına inip 4 saatlik net mum kapanışı yapmalı ki tekrar aşağıdaki destek bölgesine, yani şu 110.3 ile 110.10 arasına kadar tekrar geri çekilmesi beklenir. Olası iyi senaryolarda, yani şu 110'un kırılmasıyla da arkadaşlar nereye kadar? 109 civarı, 109.5'lara kadar arkadaşlar, şu alttaki bölgeye kadar, hatta daha da aşağıdaki 108'lere kadar aslında olumlu senaryolarda gidilebilir. Yani şu 108 zaten trend desteğinin olduğu bölgelere kadar, şu daha önceki enflasyon verisine bakın, hareketin gerçekleştiği noktayı görebiliyorsunuz. Buralara kadar aslında geri çekilmesi muhtemel olur ama dediğimiz gibi şu an olmayan bir veriyi yorumluyoruz. Dolar endeksi yukarı yönlü tepkisini almış. Şu an yukarı yönlü tepkide herhangi bir bozulma yok. Bir trend oluşturmuş. Bu trend bu şekilde devam ediyor. Alt zamanda trend çizgisi çizip takip edilebilir vesaire ama tamamen haber endeksli bir hafta olacağı için ya teknikten daha ziyade çarşamba ve perşembe günü, ki çarşamba günü zaten üfe üretici fiyat endeksi artı o gün fon tutanakları da açıklanacak. Yani çok kritik iki gün, çarşamba ve perşembe arkadaşlar, piyasa için bence ya büyük çöküşü tetikleyecek ya da büyük dönüşü tetikleyecek iki gün arkadaşlar. Hafta içerisinde verilere göre hareket etmek gerekecek dolar endeksiyle ilgili. Bunu söyleyebiliriz. Yine VIX tarafını değerlendirelim. VIX'te biz hep şunu söylüyoruz. VIX'te arkadaşlar 30.2'nin üzeri endeksler için maalesef kötü. 30.2'nin üzerine attığı zaman zaten endekslerde durmaksızın bir satış hareketi geliyor. Nerelere kadar zorlamış? 32'lere kadar zorlamış. 29'un altında gün kapanışı bir türlü almadı. 29'un altında gün kapanışı gelmediği için de bakın burada şurada evet bir tane verdi ama hemen Perşembe günü geri aldılar arkadaşlar. Bakın Perşembe Cuma zaten tarım dışı istihdam verilerini fiyatlamaya gitmiş oldular. Tabii VIX ile ilgili çok fazla trend çizip işte yani şu şekilde şu trend kırılır falan, bunları yorumlamak çok yani teknik olarak çok mantıklı gelmiyor. Çünkü zaten VIX'te biliyoruz dalga hareketleri çok sert yukarı olur. Daha sonra da dönüşünü aldığı zaman da endekslerde rahatlama gelir. Şurada bir yukarı yönlü hareketimiz oldu. Şimdi biz önümüzdeki süreçte neyi takip edeceğiz? İsterseniz 4 saatlik grafik ve daha alt zamanda da bakabiliriz. Şimdi 30.2'nin üzerinde evet satış baskısı devam ediyor. Şuralarda alt zamanda yine kısmi direncimiz oluştu. Yani bu kaç burası? 32 ile 31.80 arasında arkadaşlar. Tekrar aşağıya gelirse aşağıda 29.90 30 civarı desteğimiz var. Daha da aşağılarda neresi var? Şu 28.60'larda bir desteğimiz var. Yani geriye gelse bile 30 civarı bir destek bulup buralardan tekrar yukarı yönlü hareket ya da şu gri alan içerisinde tekrar yukarı yönlü hareket beklentisi oluşur. Peki piyasa haftaya olumsuz başlarsa ki Ukrayna tarafından işte olumsuz haberler geliyor, işte Kırım'daki köprünün uçurulması falan. Bunlar endekslerde tekrar satışları tetikleyebilir. Yukarıda ilk dirençle karşılaşacağı nokta 33 ile 33.50 arası arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 defa satışın geldiği alan. Tekrar oraya kadar fırlayabilir fiyat. Daha da kötü senaryolarda ise daha önceki satışın olduğu 35 ile 36 arasındaki şu koyu gri alan buralara kadar fiyatlama olabilir. Yani en kötü hareket mesela şöyle VIX tarafında arkadaşlar çok, çok ciddi yukarı bir hareketten sonra dönüş aslında genelde oluştuğu için şurada onu göremedik. Yani burada güzel bir hareket oldu ama çok ciddi yukarı bir ivme kazanıp geri dönüş olmadı. Öyle olmayınca da VIX tarafında hala yukarı hareketlerin beklentisi de oluşuyor. Yani o dönüşü ben size şöyle gösterebilirim. Şuradaki hareket. Burada bakın şurada çok ciddi bakın. Değil mi? Yukarı iğnesini atıp dönmüş. Bir daha gelmiş ama dönmüş buradan. Yine buradakine benzer hareket de olabilir. Yani hafta başlangıcında buralara kadar zorlayıp, değil mi? Perşembe gününe kadar özellikle buraları zorlayıp bir dönüş de gelebilir. Yani şöyle dirençlere işte dolar endeksini dirence çekmek tahvil tarafında zaten yorumlayacağız. Yani yukarıda bir düzeltmenin ya da işte endeksteki satışları satış baskısının devam edeceği bu noktalara kadar gelip buradan döneceğiyle ilgili bir senaryo oluşturulabilir. Ola ki çarşamba, perşembe VIX buralara kadar gelmişse, yani artık dirençlere kadar gelmiş, buralardan bir dönüş alacak gibi yorumlanabilir. Eylül ayındaki işte dirençlere kadar endeksleri çekip oradan kötü bir enflasyon verisinin gelmesiyle satış olmuştu. Şimdi de desteğe kadar endeksleri çekip iyi bir enflasyon verisi getirerek tersini de yapabilirler. Sadece biz varsayımsal olarak konuşuyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi VIX 30.2'nin üzerinde kaldığı sürece endekslerde satış baskısı devam edecek. 33 ile 33.50 arası direnç. Oranın üstünde 35 ile 36 arasında ama yukarıdaki gri alan 39'lara kadar esneyebilir. Yani bu buralara kadar çok ciddi iğneler atıp dönüşler de olabilir. Bunu hafta içerisinde takip etmemiz gerekecek. Şimdi yine aslında bize çok daha fazla fikir veren, özellikle ons tarafında ve piyasanın rahatlamasıyla ilgili fikir veren 10 yıllık tahvil faizleri. Biz şunu söylemiştik. Enflasyon tarım dışı istihdam verisine kadar bu gri alana çekip buradan biz dönüş gelebilir demiştik ama İstihdam verileri de yine beklenenin birazcık üzerinde geldi. Yani istihdamda çok bozulma olduğuna dair bir fikir vermediği için tahvil faizleri de 3.88'lerin üzerine, yani kaça kadar gelmiş? 3.90'lara kadar gelmiş. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki süreçte tahvil faizlerinde ne olursa piyasa rahatlar. Bu da bizim için ayrı bir dönüt verecek arkadaşlar. Bir, buradan satışını alıp tekrar 3.83'lerin altında fiyatlama yapması lazım. Yani şöyle ciddi dönüş mumları, özellikle 4 saatlikte buradan ciddi dönüş mumları görmemiz lazım. Peki olası yukarı yönlü zorlamalarda ne olur? Arkadaşlar şurada zaten son bir direnç bölgemiz var. Orası da kabaca söylüyorum. 3.97 ile 4.03, 4.02 arası zirvedeki order block seviyemiz. Zaten şurası da bizim breaker'ımızdı. Yani breaker da bakın bir iki defa çalışmış. Üçüncüsünde ihlal ediyor. Yani bir order block seviyesine kadar aynı şekilde dolar endeksindeki yukarı hareket, işte VIX tarafında da o dediğimiz yukarı yönlü bir ivme kazanıp sonraki dönüş için ne olabilir? Order block seviyesine kadar, yani bir ikili tepe yapıp ya da zirveyi kırıp uyumsuzluk yapıp bir dönüş de olabilir tahvil tarafından. Şimdi biz teknik olarak yorumladığımız zaman arkadaşlar zirveden ilk dönüş mumumuz aslında haftalıkta oluşmuştu ama sonrasında tekrar geri aldıkları için yani ikinci bir hafta aslında hafta başlangıcında da iyiydi, yani şuralara kadar gelmesi. Ama burada pin bardan sonra bir düşüş ama burada olumlu kapattı. Şimdi şöyle de yorumlanabilir burası. Bu aşağıyı boşaltmış değil mi? Yani son hareket aşağıya boşaltmış. Bir sonraki haftanın mumu da aşağı yönlü ivme kazanırsa o zaman piyasada ciddi güzel dönüşler olacak. O tarafında ciddi güzel dönüşler olacak olarak da yorumlayabiliriz ama tekrar ediyorum, olmayan bir veri için varsayımsal olarak konuşuyoruz. Teknik olarak 3.83 ile 88 arası direnç bölgesiydi. Aşağıda 3.83'lerin altına düşüp tekrar hacimli bir şekilde, yani momentumlu mum görüyorsak bilin ki dönüş geliyor. Yani hani aşağı yönlü bir ivme kazanıyor diyeceğiz. Ola ki olmaz, yukarı yönlü hareketine devam eder. O zaman yukarıdaki 3.97 ile 4.02 arasındaki order block seviyesini takip etmemiz gerekecek. Peki günlükte yeni bir zirve yapılırsa ne olur? Arkadaşlar yeni bir zirve pozitif, negatif pardon, negatif uyumsuz olacağı için, yani şöyle göstereyim, pardon, bir uyumsuzluk olacağı için tamam piyasayı zorlayabilirler ama yeni zirvede bir dönüş beklemek mantıklı olur. Bakın şöyle gösterelim RSI değerlerini. Yani yeni bir 4.02'lerin üzerine atsa bile RSI burada aşağıda kalacağı için uyumsuzluk yapmış olacak. Ama trend de güçlü olduğu için biraz zorlayabilirler. Yani yukarıda bir 4.20 riskimiz var. Umarım oralara kadar zorlama olmaz. Buralardan değil mi? Yine ikili tepe yaparak bir dönüş olursa piyasa için oldukça güzel. Yani şöyle grafiklere baktığımız zaman aslında enflasyon verilerinin düşük gelmesi, yani piyasayı rahatlatıcı veriler gelmesi gerektiği düşüncesi oluşuyor. Ancak kötü gelirse o zaman çok büyük piyasada çöküş hareketleri olacak yani. O da çok kötü olacak piyasa için açıkçası. Dirençlere gelmiş. Dolar endeksi zaten epey yüksek durumda. VIX zaten epey, değil mi? 30'ların üzerinde. Tahvil faizleri de 4 civarında. Yani buralardan artık enflasyonun düştüğüyle ilgili bir sinyal gelmesi lazım. Piyasayı rahatlatacak olan budur aslında. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Tahvil faizlerine de yorumumuz bu şekilde arkadaşlar. Çok kritik bir hafta bizi bekliyor. İkinci videomuzda endeksleri değerlendirmeye çalışacağım. Özellikle Nasdaq tarafında olan hareket çok iyi olmadı mesela satışlar. DAX mesela o kadar tepki vermedi ama yine dolar endeksi, VIX ve tahvil faizlerini önce yorumladıktan sonra endekslere nasıl bir etkisi olur onları da endeks videomuzda konuşacağız. Endeks videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.